Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tuğutlu. Değerli öğrencim Tonguç'la beraber üslü sayıların nedir? Yani mantığını bir anlamaya çalışacağız.
Nedir hocam üslü sayılar? Artık anlatın şunun mantığını hocam. Yeter vallahi ben de yoruldum artık ya.
Ya üslü sayılar, üslü sayılar hep diyorlar değil mi? Artık yeter, şunu bir anla yani.
Evet hocam. Biri de demiyor ki üssüz sayılar. Hep üslü sayılar hocam ya.
Saçma sapan konuşma sapık herif. Şimdi üslü sayılar deyince aklımıza ne gelecek? Bak, mantığı tekrarlı çarpma demek Tonguç'um.
Ha.
Şimdi Tonguç evladım bak 3 üzeri 2 diye bir şey var. Bak bunu nasıl okuyorum? Bak 3 üzeri 2 diye okuyorum. Çünkü üstünde.
Ha.
Buna taban diyoruz biz.
Evet.
Buna da üst diyoruz. Tamam mı? Üstteki şeyde üst diyoruz. Ve kuvvet diye de söyleniyor bu.
Tamamdır hocam.
Şimdi bak şunu unutma. 2 üzeri 3 dediğimiz zaman bu tekrar sayısı. Hani biz hep üst kuvvet falan diyoruz ya, saçmalıyoruz. Aslında bu tekrar sayısı demek Tonguç.
Anladım hocam.
Bu ise çarpılacak sayı. Bak 2 üzeri 3 nasıl yazılmış? 2, 2, 2. 2'leri çarpıyorum.
Allah çarpmasın.
Kaç defa evladım?
3 kere.
3 kere çarpıyorum. O zaman 5 üzeri 2 sen bana söyle bakalım.
5 çarpı 2 10.
5. Ay Allah.
Ha 5 çarpı 5 pardon hocam ya.
Bak çarpılacak sayımız 5. Kaç defa çarpılacak?
Ha.
2 defa. O zaman 5 kere 5.
5 kere 5.
Kaç eder 5 kere 5?
25 hocam çok iyi.
Çok zekisin. 10 üzeri 4. Çarpılacak sayımız 10. Kaç kere?
10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı pardon.
Oo, sakin ol şampiyon, sakin ol. Allah Allah, takıldım galiba.
Takıldım hocam ya.
Şimdi 10 çarpı 10 100, 100 çarpı 10 1000, 1000 çarpı 10 10.000.
Tertemiz.
Anlaştık mı Tonguç'um? O zaman mantığını anladık galiba.
Anlaştık hocam. Çok iyi anladım hocam.
Süpersin.
Sayenizde çok iyi öğretiyorsunuz.
Şimdi tekrarlı çarpmaya bakalım. Artistik yapma bana. 4, 4, 4, 4, 4. Kaç kere çarpılmış Tonguç?
5 kere 4.
O zaman hay Allah.
Ha, 5 kere 4 çarpılmış demek istedim ama gene hata yaptım.
He, o zaman tekrar sayısını, çarpılan sayıyı aşağı yazıyoruz.
Evet.
Tekrar sayısını yukarıya yazıyoruz. 4 üzeri 5.
Tamamdır hocam.
Bunu söyle bakalım. Ne çarpılmış?
0,3 üzeri 3.
0,3 üzeri 3.
Ha parantezden şey yapmayacağız değil mi hocam?
Yazalım. Parantezi koyabiliriz, koymayabiliriz. Fark etmez ama yine de koyalım, daha iyi şık gözüküyor.
Tamamdır hocam.
Şimdi burada parantez koymalıyız ama. Kaç defa çarpılmış? 2 defa. Eksi 5 üzeri 2 defa çarpılmış.
2.
Ama böyle bir şey yazdı. Bu ne demek Tonguç? Bak ikiler çarpılmış. O zaman 2 yazıyorum.
Temiz.
Kaç kere çarpılmış Tonguç? Bak 19.
19 tane.
O zaman 2 üzeri 19. Peki unutma, x'i sayı tabanı gibi düşün demiş burada. Ne demek istiyor? Bak 3, 3, 3, 3, 3 çarpılıyor. X tane çarpılmış.
Evet.
O zaman bak çarpılan sayı 3.
Evet. Evet.
Ulan bu x ne değil? Kafan karışıyor değil mi? X, x Allah'ım ya niye sayı yazmamış manyak demişsin sen. Halbuki x'i sayı gibi düşünüyorsun Tonguç. O zaman kaç defa çarpılmış?
Ha.
X tane. O zaman 3 üzeri x.
Tamam. Bu problem çözerken işimize yarayacak değil mi?
Yani problem denklem çözerken çok işine yarayacak. O yüzden dikkat et canım.
Tamamdır hocam.
Tekrarlı çarpma mantığını anlamak için birazcık daha üzerine şey yapalım. Bak çarpılacak sayı ve tekrar sayı istedik.
Tamamdır hocam.
O zaman ne diyoruz evladım hemen üstlerde?
2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani 5 defa 2.
Harika. 2 üzeri 5 yani 32 eder değil mi Tonguç? O zaman 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 2 üzeri 5.
Evet hocam.
Ya ay bir daha yazdım Allah'ım ya Rabbim. 32 eder. Bunu nasıl yazarız Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
12 çarpı 12. İki defa tekrar.
12.
Bunu da hiç korkmayacağız. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3.
Aynen.
İki defa. Burada ay Allah A demiş, kafan gidiyor değil mi? Hemen bir anda X A görünüyor.
Aynen.
Hayır, korkma. Aynı sayı gibi düşün.
Sayı gibi düşüneceksin.
Sayı gibi düşünürsen hiç problem yok.
A çarpı A çarpı A.
A çarpı A çarpı A. İşte bu kadar. O zaman tamam, bunu da anladık. O zaman cevabımızı gönder bakalım yorumlara. Hadi bekliyoruz.
Hemen gönderiyorum hocam. Ödülü kapacağım bu sefer.